Çin'de ise bir inşaat şirketi sıra dışı bir rekora imza attı ve yirmi sekiz saat gibi bir sürede on katlı bir bina inşa etti. Üstelik inşa anlarının hızlandırılmış görüntüleri de var.
İnşaatta yeni bir dönem açılıyor. Çinli inşaat şirketi yirmi sekiz saat kırk beş dakikada on katlı bina inşa etti. Binanın yapımında kullanılan teknoloji prefabrik yapı sistemleriyle aynı. Fabrikada üretilen küçük bağımsız birimler şantiye alanına kamyonlarla taşındı ve zorlu süreç başladı. Konteyner boyutundaki parçalar vinç yardımıyla birbirlerinin üzerine konuldu. Sonrasında katlar birbirlerine dikkatlice monte edildi. Binanın elektrik ve su sistemleri montajı tamamlanınca yapıldı. Testlerin ardından on katlı bina kullanıma hazır hale geldi. İşlemlerin tamamı yalnızca yirmi sekiz saat kırk beş dakika sürdü. Aynı şirket geçtiğimiz yıllarda elli yedi katlı kuleyi on dokuz günde inşa etmişti. Yani bu teknoloji inşaat sektöründe yeni bir dönemin habercisi olacak gibi görünüyor.